Destur! Fatih Sultan Mehmed Han Hazretleri! Papa'nın en büyük korkusu da Pontus'tur. Bu gece
O Pontus düşecek oğlum. Pontus düşecek. Adaletin hükmü geçecektir. Biat edeceksin.
gazabımızdan kimse kurtulamayacak. Yarın kutlu yürüyüşümüz başlayacaktır ve Allah'ın izniyle fetih kılıçlarımız Pontus'un kapılarını delip geçecektir.
Huu.
Gayrı çarşı karıştı.
Allah böyle hayırlı evlatlar kimseye nasip etmesin yani. Hayırlı. Puh, öldürmüş müdür sizce? Bu da deliği mi öldürdü lan?
Sultanım.
Ha, siktir, ne oluyor lan? Vampirlik dönemine girdik artık amına koyayım. Şahane bir bölüm geliyor gibi. Mehmed Fetihler Sultanı 55. bölümü izliyoruz bugün arkadaşlar. İhanet dolu bir bölüm bizi bekliyor. Trabzon Fetihi de başlıyor. Bunları bu bölüm izleyeceğiz. Abone ve like atmayı unutmayın. Birlikte Doğu Roma'nın son kalesini fetih edelim.
Senin güvenini tekrardan kazanabilmek için her türlü bedele hazırım. Ama sen Mehmed, bu bedelleri kaldırmaya hazır mısın?
Hayırdır Vlad? Hayırdır? Sana ne oluyor oğlum? Yarrasa. He? Ne oluyor? Sen kimsin? Not bildiriyorsun, şey yapıyorsun. Tehdit mi ediyorsun? Ne demek istiyorsun? He? İhanet edeceksin zaten. Geçenki bölümünde kutsal emanetleri buldu. Orada Barnabas İncil'i buluyor. O senaryo gereği yazılmış. Benim bildiğim kadarıyla. Yani öyle bir olay aslında yok. Ama güzel bir mesaj verdiler. Güzel yapılmış yani bence o senaryo. Çok güzel olmuş. Vlad Dracula ne yaptı zamanında? Osmanlı ordusuna karşı geldi. İslam ordusuna karşı geldi. İslam'a karşı geldi ve terörün dini de imamı da yoktur. Yani bu adam gerçekten dinini sürekli değiştiren birisiydi. Yani Macar Krallığı'nda da birlik olabilmek için kendi dinini, imanını sürekli değiştiriyordu. Bir onunla ittifak yapabilmek için dinini değiştiriyordu. Başka şeylerde de başka bir ittifakları da deniyordu. Onunla da dinini değiştiriyordu. Yapıyordu yani sürekli böyle. Yavşak bir karakter yani gerçekte. Ve dediğim gibi terörün dini imamı yoktur. Orada sivil halk da yani öldüren, katleden bir insan ve önümüzdeki bölümler zaten göreceğiz bunları. Ve burada da şu mesaj veriliyor. Diyor ki senin gittiğin yol yalan. Sen hakka, adalete, Allah'ın güzel ordusuna, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın müjdelediği o güzel komutana, o güzel ordusuna, güzel devlete karşı geliyorsun. Ona şeytanlık yapıp sivil halkını katlediyorsun. Bir de aradığın şeyler Hepsi yalan dolan diyor. Çünkü Barnabas İncil'i gerçekten var. Fakat burada senaryo gereği yapılmış ama gerçekten var ve tek İncil olarak geçiyor. Hazreti Muhammed, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın Tanrı olarak geçmediği, Tanrı'nın oğlu olarak geçmiyor. Çünkü öbür İncil'lerde, versiyonlarda Tanrı olarak geçer Hristiyanlıkta. Fakat Barnabas İncil'inde tek olarak İncil versiyonlarından yazıyor ki Hazreti İsa Aleyhisselam bir peygamberdir diyor. Allah'ın, Tanrı'nın oğlusu değildir diyor. Ve ölürken de, yani şehit olurken de onu başka bir insanla değiştirdiği orada da yazıyor. Yani tamamen Hristiyan kitaplarını falan, tüm İncil'lerini, tüm inançlarını sorgulayacak bir duruma sokuyor Barnabas İncil'i. Şimdi bununla bunu karşılaştırırsan dersin ki şimdi hangisi doğru, hangisi yanlış? Öyle bir şey ortaya çıkıyor. Sizin söyledikleriniz, bildikleriniz, dininiz hepsi yalan dolan diyor. Gerçekler var. Ve bundan dolayı çok güzel bir senaryo olmuş. Tebrik ederim yani.
Düşünmek için zamanınız var ama çok yok.
O hareket ne abi? Bu ne demek yani? Çok yok.
Türk kanı dökülsün ister. Sakın ola bu oyuna gelme.
Bir İbrahim gider, bin İbrahim doğar.
İmparator
Yürüyen fitne. Karamanoğlu.
David Komnenos. Kurtuluşumuzun tek yolu kutsal emanetler.
Derhal yola çık ve bu işi halletmeden de geri dönme.
Kim bilir karanlık gözlerin arkasında ne gizemler saklı ha bu
Bak şu deli bunun gözlerinden okuyor. Şu anlamış. Acaba ne zaman ihanet ortaya çıkacak Vlad'ın?
yolda. Gözümde ölümün karanlığı var.
Geçir lan tokatı. Yapıştır şunu.
Gayrı çarşı karıştı.
Allah böyle hayırlı evlatlar kimseye nasip etmesin yani. Hayırlı. Puh, öldürmüş müdür sizce? Bu da deliği mi öldürdü lan?
Sultanım.
Ha siktir, ne oluyor lan? Vampirlik dönemine girdik artık amına koyayım. Tövbe estağfurullah. Namaz kılarken mi de?
Ben bedel ödemem. Ödetirim Vlad. Ödetirim.
Şu Vlad'a ödeteceğiz zaten. Yavşak Vlad. Hemen diğer fragmana geçelim.
Destur! Fatih Sultan Mehmed Han Hazretleri!
Bu savaş Mehmet'in göreceği en büyük savaş olacak.
Sen kimsin lan? He? Kimsin oğlum? Doğu Roma'nın artıklarısınız artık. Öyle havalanma. Okey.
Büyük hedefler için büyük isimler gerek.
Abini öldüren Kurtçu Doğan.
Ha, Justiniani yani Ayhan Akman'ın kardeşi oluyormuş. İyi, seni de mezara göndeririz. Gel gel gel, bırakın gelsin. <laughs> Trabzon'u Pontus'un elinden alacağız. Hiçbir kaçışınız yok.
Tufan kopmak için Ankara'da bekler.
Mehmet'i ava giderken avlayacağız.
Kim, sen mi?
Bu gözü karalığın, bu hırsın seni alabora edecek.
Alabora olmaktan çekinmemeliyiz.
Sizce ne zaman Vlad'ın maskesi düşecek? Hangi bölümde? Tahminleri alalım.
Unutmayasınız. Papa'nın en büyük korkusu da Pontus'tur.
Bu gece
O Pontus düşecek oğlum. Pontus düşecek. Fitneye, gavura yer yoktur burada. Adaletin hükmü geçecektir. Biat edeceksin.
gazabımızdan kimse kurtulamayacak.
Yarın kutlu yürüyüşümüz başlayacaktır ve Allah'ın izniyle fetih kılıçlarımız Pontus'un kapılarını delip geçecektir.
Huu. Evet arkadaşlar, beyler bayanlar. Şahane bir bölüm geliyor gibi. Puh, ihanetler. Ölecek mi ya bunlar? Sizce kimler ölecek? Çok merak ediyorum ya. Abone ve like atmayı unutmayın. Yorumlara da yazın. Trabzon'u Pontus'un elinden alalım.